Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda UC etkinliğiyle alakalı size bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz bir UC etkinliğimiz var. Sürekli devam eden bir UC etkinliği. UC alabiliyorsunuz. Orada bazı değişiklikler oldu. Onlardan bahsedeceğim. Yine UC almaya devam edeceksiniz tabii duruma göre. Ayrıyeten de yeni X-Suit var arkadaşlar. X-Suit ile alakalı bilgi vereceğim. İlk görüntü geldi. Görüntüye de beraber bakacağız. X-Suit ile beraber yeni bir silah da oyuna ekleniyor. Daha doğrusu desen olarak tabii ki. Şimdi videomuza geçmeden önce hemen şöyle bir şu kısma geldiğinizde etkinlikten harikalar turnuvasına gelin arkadaşlar. Şuradan da 179 68 61 yazın abi. Burada benim yapmış olduğum harita çıkacak. Bu haritaya da arkadaşlar şuradan hani bazı şeyleri tamamlayabilirsiniz oy vermek için. Oy vere tıkladığınızda arkadaşlar buradan oy verebilirsiniz. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Şöyle popülerliklerimize bakalım. Kimler popülerlik atmış onların isimlerini de bir okuyalım. İNTV Arif, Halil 13X, NTV Ahmet VTV Ruigo, Night Goddess, S2C Ateşbor, Valaxti, Erhan KSR 68, Sedat 6 TC, İNTV Panda, İNTV 20 Rooster. İsmi gözükmeyen varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir X-Suite'imizi bir paylaşayım. Ekranda gördüğünüz X-Suite'in arkadaşlar Kasım, Aralık, Ocak ayları içinde gelmesi bekleniyor. Çünkü Kasım'da güncelleme gelecek. Şu an değil. Kasım'ın ilk 10'unda olabilir, yani 10'una doğru olabilir. Zaten güncelleme de 2 ay sürüyor geldikten sonra. Yani Aralık, Ocak başı olabilir. Ama önümüzdeki aylarda gelecek olan, yani 1-2 ay içinde gelecek olan X-Suit bu arkadaşlar. Fiore X-Suit diye geçiyor. Elindeki silah biraz AKM gibi geldi bana. Ace 32 olabilir mi bilmiyorum ama yani ya M762 ya AK ya da Ace 32. Bence AKM. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Sizce hangi silah? X-Suit de bu şekilde arkadaşlar. Böyle biraz alt tarafta yeşil pelerin mi diyelim, farklı bir şey var. Değişik bir X-Suit. Üst tarafta beyaz ceketi var. Saçlar beyaz. Böyle enteresan bir şey. Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Gelelim arkadaşlar hemen bu UC olayına. Hemen onu anlatayım ben size hızlı bir şekilde. İlk başta arkadaşlar yorumlar kısmında bizim Discord adresimiz var. Oraya gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Oradan bizim Discord adresimize geldiğinizde nereye geliyorsunuz? Ekrana geldi mi görüntü? Geldi. Duyurular kısmına geliyorsunuz. Duyurulardan buraya katılıyorsunuz, tamam mı? Buraya katıldıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle ben size göstereceğim. Yeni açıklama yapıldı burada. Birkaç gündür böyle zaten. 60 UC kazanıyorsunuz. Burada bizden kazanan çok kişi oluyor. Mesela şu arkadaşımız yine bizim Discord'dan gitmiş oraya. Orada kazanmış. Eskiden şu şekildeydi arkadaşlar. UC'ye katılıyordunuz. Enter diyorsunuz burada. Katılıyorsunuz arkadaşlar. Ben katıldım normalde. Katılıyorsunuz. Bir saat içinde sonuçlanıp bir saat içinde cevap vermeniz gerekiyordu eskiden. Şimdi değişti arkadaşlar. UC çekilişinde 60 UC veriyorlar mesela.
3 gün içinde herkes katılabilir. Tamam mı? Kaçırma derdiniz yok yani. 3 gün içinde katılabilirsiniz. Bitiş tarihi 16'sı arkadaşlar. Bittikten sonra herhangi bir saat verilmemiş ama o gün içinde bildirin yani. Diyor ki bak, isim de değişmiş. O zaman başka biriydi. Zenso'ydu. Öyle bir şey olması lazım. İsim bu arkadaşlar artık. Bu Plan P yazıyorsunuz. Eğer kazanırsanız arkadaşlar Plan P yazıyorsunuz. İşte ben kazandım diye ekran görüntüsünü atabilirsiniz. Buradan kazandığınıza dair isimler altta çıkıyor ya. Onu da atabilirsiniz. Ondan sonra burada diyor ki benim cevap vermemi bekleyin diyor adam. Yani beni sürekli şey yapmayın diyor. Bazıları banlanıyor çünkü böyle sürekli rahatsız edip. Rahatsız etmeyin diyor. Kazandıysanız diyor ekran görüntüsünü atın. Ondan sonra da bana benim size cevap vermemi bekleyin diyor arkadaşlar. Bu şekilde değişti yani burası artık günlük değil 3 günde bir geliyor ama böyle bir saat olayı vardı. Adam kazanıyordu ama kaçırıyordu. Böyle bir olay oldu. Onu da söyleyeyim bu bedava ucu olayında. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Let's go. Let's go go. Var mı gelen? Nasıl ya? Ay. Alırsın lan alırsın. Helal.
Nice shot! Dead! Dead!
La canım yok ya. Helal be. Abi DBS çok problem ya. Evet, sevmediğim yerlerden bir tanesi.
Let's go.
Ben bunu basmamış mıyım ya? Adamı kaldırmışlar ya. Yapma be. Kit var mı kit?
Target down!
Ay. Aa. Beni başkası düşürmüş herhalde. Bunu vurdum.
Let's go.
Ama be. Helalsiniz lan. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.